Sosis Hatay sandık içisi.
Merhabalar arkadaşlar, bugün benim spesiyel bir tarifimi vereceğim size.
Bundan sonra da B B L şeyini izliyorum.
İçerisinde sosis olacak, patates olacak ve değişik soslar. Efsane bomba bir tarif sizi bekliyor. Başta malzemeleri göstereyim, daha sonra tarifin yapılışını geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım.
Bak sen ne güzel olmuş.
Şimdi başta ne yapıyoruz arkadaşlar? Başta patatesi kızartmakla başlıyoruz işe. Patateslerimi soyup soğana çevirdim. Bunları ne yapıyorum? Şöyle aparatımdan geçireceğim arkadaşlar.
Bu aparat çok iyi kanka.
Patatesi aparatın içerisine ekliyorum ve şöyle üstüne bastıra bastıra,
Sende var mı?
Nasıl yeni video geldi?
biraz zorladı ama
Oğlum bu yeni video zaten. Oha!
Oha. Sana özel atmış lan Jrokez.
herkese merhaba.
Tamam, bugün iki tane izleyeceğiz o zaman.
Sonunda çıkardık arkadaşlar. Şöyle bir avantajı var. Hepsi eşit boyda oluyor, görüyor musun? Hepsini bu şekilde doğruyorum. Patateslerin hepsini doğradım. Bunları şöyle tutuyorum. Buz gibi suyun içerisine atıp onların zangır zangır titremesini sağlıyorum. Bu sayede üzerindeki o fazla nişastasını salacaktır ve çıtır çıtır olacaklar.
Zangır zangır.
Üzerine iki parça
Finalsim hoş geldin. B B L şeyi olunca söylesene. Açayım onu.
Tamam.
Söyleyeyim.
tuz, üç parça buz, bir adet buz aküsü. Tuz erisin diye bir parçada masajını yapıyorum böyle.
Buz aküsü mü?
Ve on dakika kendi haline bırakacağım.
Uzak neymiş lan?
Biz de bu arada yağ kızdıralım.
Buz aküsü ne lan?
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Bu yağ üçüncü kullanışım arkadaşlar.
Powerbank.
Bu kadar yeterli. on beş
Oha, koyduğu yağı başka bir yere alıp tekrar mı kullanıyor sonra?
O ne lan?
E tabi. beş altı kez kullanılabiliyor. Harbi mi?
dakikadır bekledim.
Ben öyle bilmiyordum lan.
Buzlarım eridi.
Kızartma yağı öyle oluyor.
Patateslerim bana diyor ki artık yeter diyor.
Anladım.
Yeterince üşüdüm diyor. Ben de onları kırmıyorum. Şimdi
Peki soğumasını mı bekliyorsunuz yoksa direkt sıcak olarak mı alıyorsunuz?
suyunu süzeceğim. Banyosunu da yaptırdık dediğim gibi. Şimdi suyunu süzüp kurutma işlemi başlıyor. Şöyle zemini mis kokulu bir bezle süslüyoruz başta. Onu patatesle taşlandırıyoruz. Burada patatesleri rahatlatıyoruz.
Mal bu.
Havluyla da koruma altına alıyoruz ve iyice
Sensin lan mal.
Attım tabii.
kurutuyoruz burada. Üzerine atıp bunları kızgın yağa atıyoruz. Şimdi aşıkları buluşturma anı, patatesle yağı ne yapıyoruz? Şöyle buluşturuyoruz. Yeterince kızmış gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş atalım ki bir faciayla tekrardan karşı karşıya gelmeyelim.
Aşıklar buluştu kanka.
Görüyor musunuz? Kabarmaya başladı. Bir kontrol edin taşmasın çünkü fazla yağ ekledim.
<clears throat>
Şöyle bir parça daha. Hemen hemen tüm patatesleri atacağım kontrollü bir şekilde.
Neden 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 derdim.
Patatesler her tarafa yayılsın diye şöyle bir iki onu huzursuz edin.
Lütfen lütfen.
Evet, huzursuz olan patatesleri artık kendi
Dur da video izleyek kanka ya.
Kanka sanki dinliyorsunuz mu Eser abiyi?
E- Evet ben yapıyorum evde.
Tamam. Aa, tamam hadi gel ağzımı
Dinliyorum ben şu an.
haline
açma.
Tamam.
bırakabiliriz. İyice bir kızsın, kıtır hale gelsin.
Tamam.
Biz de boş durmayacağız, sosislerimizle ilgileneceğiz. Elimizde şöyle ev yapımı sosisimiz var. Şu kenarından onu bir açalım başta.
Sosis güzel.
Evet, şöyle tutuyorum, çıkarıyorum, şöyle göstereyim. Mis gibi şu sosisin güzelliğine bak. Resmen ye beni diyor.
Sosis güzel.
Burada ne yapacağım? Sosisime şöyle çizikler atacağım.
Ne gülüyorsun aptal?
Hem görüntüsü de güzel olmuş olacak.
Bir şey gülmedim oğlum, Allah Allah ya.
İçi de daha güzel pişiyor arkadaşlar böyle. Görüyor musun? Şöyle yüzeysel çizikler yeterli olacaktır ona. Çeviriyorum. Aynı çizikleri yine burada da ona veriyorum. Evet, sosislerimizi çizikledik. Patatesler olmaya yakın, bunları pişireceğiz. Şimdi de turşularımızı doğrayalım. Böyle altı yedi adet turşum var. Nasıl keseceğiz bunları?
Tamam.
Böyle dikine dikine kesiyorum bunu.
Oğlum, çok aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Ya kanka terbiyesizlik yapma Volt ya. Terbiyesizlik yapma kanka ya.
Vallahi hiçbir şey geliyor. Özür dilerim. Özür dilerim. Kötü yok.
Bunları şöyle görüyor musunuz?
Ya güldüğü şeye bak ya.
Bu şekilde olursa daha güzel oluyor arkadaşlar. Hem görüntüsü hem de böyle ağza iyice geldiği için böyle büyük büyük doğruyoruz ya arkadaşlar. Daha keyif veriyor bence. İstersen sen halka halka da doğrayabilirsin. Hepsini bunlar gibi yapıyorum. Bu da hazır.
Evet.
Bunlar bir tabaklayalım. Bunlar da beni kenarda beklesin. Şimdi kaşarlarla işim. Sana yetecek kadar kaşarı rendelersen bir avuç olacak şekilde kaşarımı rendeliyorum.
Volt girdi devreye.
Şöyle açıyorum. Kaşarlar da tamam. Tabii kaşarı yalnız mı bırakıyoruz?
Hmm, turşu da sendin değil mi?
Kesinlikle hayır. Yanına can arkadaşı şöyle dört dilim cheddar peynirini ekliyorum ve bunları kenara alalım şimdi.
Sercan geldi.
Patateslerim olmak üzere şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi sosisleri pişirmeye
Sercan maşallah lan.
Oğlum harbiden adam avuç avuç.
geçebiliriz. Döküm tavada pişireceğim. Normal tavada da pişirebilirsin. Sosislerimi şöyle atıyorum. Bunu bir parça sade yağla besleyeceğim arkadaşlar.
Evet, boya fırçası girdi devreye.
Şöyle sade yağımdan aldım. Şöyle üstten üstten yedirelim onlara.
Bir şey soracağım. Sosiste jelatin mi var üstünde?
Yok kanka.
Oo, hem lezzetine lezzet katacak.
Öyle görünüyor.
Mis gibi nar gibi de pişecek arkadaşlar.
Evet öyle görünüyor ondan şey yap.
Bu arada bunlar pişerken görüyor musun? <laughs> Çok güzel gözüküyor. Pişerken dediğim gibi şöyle patatesleri göstereyim. Patateslerim de oldu. Şöyle tutuyoruz. Fazla yağını şöyle bir süzelim.
Oha lan, orası sıcak değil mi harbiden?
Çıtır çıtır olmuşlar mis gibi. Fazla yağını süzdüğüm patatesleri peçetenin üzerine aktarıyorum. Bunları bir kenara alalım, üst üste gelmesin. Şöyle de yayın. Şimdi sosislerimle ilgilenmeye devam ediyorum.
Oğlum patates ne güzel olmuş lan. Çıtır çıtır gözüküyor.
Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar.
Harbiden güzel olmuş ha.
Görüyor musunuz?
Hı.
Çok güzel pişti. Daha fazla da pişirebilirsin. Pişirme oranı burada yine sosisin sana kalmış. Şöyle bir çeviriyorum. Çevirdikten sonra bir sade yağ çalışması daha yapıyorum ikisine de.
Kafi ya.
Şöyle azar azar eklemekte fayda var. Dibine doğru
Efendim Baran. Eray Flix on üçüncü ayını kutlamış. Eyvallah kardeşim. beş gündür aynı tişört. Lan oğlum ben bu tişörtü ne zamandır giymiyorum lan kanka. Ali ne yapıyorsun amına koyayım? O ne?
Peki ne yapıyorsun Ali'cim?
Ah. Ee...
Geç. Yayın odasına niye çektin? <laughs> Şş, bak bana bak.
Ya.
Peki.
Ya Ali sen ne yapıyorsun kanka? Sen ne yapıyorsun ya?
Ali yakalanmış.
Yakalanmış ya bir de göt ya.
Bir de yeni uyandım diyordu lan D C'de.
Kafayı yersin amına koyayım.
B B L'e iki dakika kaldı.
Devam.
da akacaktır. Alt tarafına da destek verecektir.
Devam.
Bir buçuk dakika.
Sosisin ne kadar lezzetli olursa, ne
B B L mi? Dur. YouTube'da mı?
Yok.
YouTube YouTube. Atayım mı link?
B B L Esport mu?
Atıyorum, bekle.
Evet, e-sports.
Tamam okey.
İlk gösterim diyor lan.
Let's go lan, let's go lan, geldi lan, let's go lan.
ne kadar kaliteli olursa sonuç o kadar güzel olur arkadaşlar.
Bir yandan bakıyorum.
Açık kalsın sesini duyarsın.
Bunun alt kısmı pişene kadar biz de ekmeğimizi bir hazırlayalım. Şimdi şöyle iki adet saç ekmeğim var. İkisi aynı boyutta olursa daha güzel olacaktır.
Tamam.
Neden dolayı? Çünkü onu böyle bir kaşarla besleyeceğiz başta. Her tarafını eşit bir şekilde yayacağız.
Oğlum bu çok güzel olacak lan Volt.
Tabii kaşarı burada çok abartmamak gerekiyor. Orta derecede kaşarından ekledim.
Oğlum karnım acıkıyor deme lan öyle.
Bu kadar yeterli benim için.
Oğlum bu çok güzel olacak lan Volt.
Üzerine ne ekliyoruz? Arkadaşı cheddar'ından şöyle dört parça ekleyeceğim. Cheddar istiyorsan eklemeye de bilirsin burada.
Oy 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 oy.
Ben sevdiğim için
Oy
Uf benim üstüme
cheddar da ekledim.
oy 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 oy.
Sercan bunu.
Ardından bunu kapatıyorsun şöyle. Kaşarlar kenarlardan taşmasın diye tam böyle denk gelmesi gerekiyor. Genelde ortaya ağırlık verdim. Şimdi bunu bir parça ısıtacağız.
Yalnız bu harbi çok güzel olacak he.
Tavamızı Tavamı önden ısıttım ve şöyle dikkatlice ekmeğimi ekliyorum.
Evet kanka.
Evet arkadaşlar, sosislerimiz bu arada çok güzel pişti gördüğünüz gibi. Mis gibi
Oğlum bu sosiste
Harbiden iyi
oldu.
jelatin var ha, çıkarmamış
pişmiş.
Şuna bakın ya, tablo gibi gözüküyor.
bak.
Yok oğlum jelatin sosiste.
Resmen niye benziyor? Bu arada ekmeğimi de göstermek istiyorum.
Oğlum çok parlıyor.
Şöyle pişme oranı şöyle olması gerekiyor.
Ama ben yapınca böyle olmuyor.
Şimdi şu tek elle yaptığım için biraz zor olacak ama biliyor musun?
Oy!
Böyle yapışması gerekiyor arkadaşlar. Böyle sünmesi gerekiyor daha doğrusu. Bu da tamam, altını kapatıyorum.
Jrokez on saniye B B L.
Şimdi ekmeğin içerisine
Ya orospu.
üç, iki, bir. Hani.
Bana.
Yalancı B B L. Ne oldu?
<laughs> Yalancı bir gel.
Sikem, sikem, sikemlendik.
Sikemlendik. bin beş yüz elli beş kişi sikemlendi. Sikemlendi ne amına koyayım? Sikemlendi şu an. Aha geldi. Kanka ne yapıyorsun?
Bu ne, ban yedim kanka ya.
Niye iki x aldın ya? YouTube'a ekliyor, iki x alıyor salak.
Artık olmuyor mu?
Lan olmaz olmaz o.
Lan aptal oluyordu eskiden.
He olmaz o.
Eskiden de o eskiden.
Düzeldi o.
Ha düzelttiler mi onu?
Düzelttiler düzelttiler. Oğlum ben de daha yeni sayıyor lan bir dakikayı.
Bekle sen şimdi izle amına koyayım.
Lan Jrokez, ben kim geliyor söyleyeyim mi lan?
Şizo dur kanka bir dakika. İzle amına koyayım.
Kanka ben biliyorum kimin geldiğini, söyleyeyim mi lan?
Yo, izle. İzle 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 Volt izle.
Şizo izliyorum.
Bekle.
Şizo tahmin et lan.
Biliyorum oğlum neyin kim geldiğini.
Siktir lan. O ne lan Jrokez, ne oluyor lan?
Vallahi biliyorum.
Siktim. Ananı sikeyim.
E ne oldu? YouTube'da seni sikti.
Ha dur geldi geldi.
Aha.
Ha geldi. Oğlum eve bak lan, ananı sikeyim.
Havuzı.
Havza deme lan.
Dur lan dur sus sus.
Ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak?
B B L Baran. B B L Şizo. B B L Kenan Karaman.
Numarayı öğreniyor. Kenan Karaman ananı sikeyim.
Ben kim olduğunu biliyorum, söyleyeyim mi?
Oğlum.
Hayır.
Kaçak girmiş lan, güvenlik kamerası diyor. Ben çok heyecanlı lan.
Ya değil.
Ben heyecanlanıyorum.
Ben biliyorum.
Ben niye, ben de heyecanlandım ama.
Siktir.
Göreydik abi yüzünü.
Oğlum Interpol'den adam mı aldık?
Ya yendiler. Yendiler. Yendiler.
Durdurma lan.
Yendiler. Yendiler. Yendiler.
Başaramadık.
Yendiler. Yendiler. Hep yendiler.
Güvenlik sen misin Jrokez?
Genel olarak yen benim benim güvenlik benim. Yendiler.
Aa, Jrokez.
Oy! Ha, ne oldu?
Oğlum abim öyle bir görmüş ki. Tam böyle otuza...
Ben biliyorum kanka, söyleyeyim mi?
E, biliyorduk biz bunu.
Söyle Şizo kim?
Kanka söylemem. Gizli oğlum.
Kanka bunu Lego göstermişti ki zaten amına koyayım.
Harbi Lego gösterdi bunu.
Oğlum Regon'un şeyini izledik ya amına koyayım zaten biz onu.
Ya Lego sen ya kanka Semih senin yüzünden amına koyayım kimse şey olmadı ya.
Tüm heyecanı kaçtı şimdi.
Hep Lego yüzünden ha.
O kadar heyecanlandım bir de.
Kanka sen niye vlogunda adamı gösteriyorsun ya?
Ben altmış biri görünce Bilal Hancı falan.
Sen adamı vlogunda neden gösteriyorsun Lego ya sen?
Ben Ramos sandım ya.
Ya vlog atıyorsan adamı kes oradan Lego ya.
Ramos Rizeli amına koyayım.
Daha video başlamadan herkes zaten Fabre yazıyordu Lego senin yüzünden ya. Ama bekleyin. Daha bitmedi.
Lego Fabri.
Ne bir isim daha mı?
Ha. Şizo biliyorsun değil mi sen de?
İki kişi daha değil mi?
Ne?
Biliyorsun değil mi sen de Şizo?
Gelen gelecekleri mi?
Kalan iki.
Aynen.
Yo.
Salak seni.
Ben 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 bir bunu biliyordum kanka.
Bilmiyorsun değil mi? He sen bekle amına koyayım.
Ah siktir.
Sen bekle.
Ha siktir Ronaldo B B L'de.
Siktir.
Ha. Sü! Kanala da bir abone olun. Kanala bir girin, abone basın şuraya. Şuraya bir abone olun ya şuraya bir. Ayıp size ya.
Jrokez bir bilgi geldi.
Ayıp size Okyan abi ya.
Gördün mü?
Ha kanka söyle.
B B L Enes Batur diyorlar, doğru mu?
Kanka spekülasyon ya o sadece.
Gibi yer eser.
Eray Flix'i okuduk. Teşekkür ederim Eray. Eyvallah kardeşim. bin dokuz yüz üç abone olmuş. Canak kaç? kırk üç. dördüncü ay. Eyvallah. Ne haber lan götülek Jrokez? Nasıl söylüyorsun? Ya bu nasıl bir çete giriş ya? Eyvallah Can, hoş geldin kankası. Devam.
Şöyle boldan boldan patates ekleyeceğim
Şizo oyun oynayacağız bugün.
Alo. Ben oynarım.
Tamam benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane videom kaldı.
Orospu çocuğu kapat amına, oynamayacağım.
Arkadaşlar. Son aşamaya geldik artık. Burada turşu da devreye girecek. Şöyle. Turşu da isteğe bağlı.
Uy.
Az veya çok ekleyebilirsin. Turşu buna çok yakışıyor bu arada. Şöyle ben de gelişi güzel ekledim.
Yakışır, yakışır.
Şimdi de sosis devreye giriyor. Görüyor musun ya?
O ne oğlum lan?
Evet, bomba dokunuş bu bence. Astolis geldi diyebiliriz aslında. Şöyle. Şimdi burada hangi sosu istersen ekleyebilirsin.
Sos.
Mayonez buna inanılmaz yakışıyor. Mayonezi böyle boldan boldan ekleyin. Biraz şöyle ketçap gezdiriyorum. Mayonez ve ketçap bunun ilacı. Onu da böyle boldan boldan ekliyorum.
Ketçap.
Biraz da chipotle çalışması. Ve şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? En güzel zaman katlama zamanı. Boldan malzeme olunca biraz zorlanacağız ama biz bu işin üstesinden geliriz gibi geliyor bana. Şöyle. Oo, bomba.
Şöyle o.
Soba borusu oldu resmen. Şimdi bunun üstünü biraz kıtırlaştıralım. Şöyle döküm tavanın altını kapatmamıştım. Şöyle ekliyorum. Bir parça bastırın, kendi haline bırakın. Böyle çevire çevire o dış kısmını ne yapacağız? Bir parça kıtırlaştıralım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle çevirelim. Görüyor musun yüzeyini? Mis gibi. Şimdi böyle çevire çevire pişirmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dış yüzeyini iyice böyle tereyağı vardı ya dipte, ona buladım.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Dış
Drop mu? Ne drop'u lan?
Jrokez bana ısmarlasana lan. Drop yok.
Drop yazdı chat'e biri.
Yo, drop yok.
kısmı çıtırlaştı. İstediğimiz gibi
Kanka bol çok yağlı oldu la sanki.
oldu. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel oldu bence.
Aşırı fazla yağ oldu yani.
Şimdi bunu çıkarabiliriz artık. Evet arkadaşlar, sunumumu da yaptım.
Evet biraz fazla yağlı ya.
Yanına patates kızartması, kalan sosisimin bir parçasını ekledim. Ve yanına da ufak bir içecek alacağım şimdi. Arkadaşlar şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım
Hangi kola?
Ne söyler?
var. Bunun
Ne ne koyar?
Sarı sarı.
Ne koyar?
Sarı kola.
Yok.
Siyah kola.
Siyah kola kanka.
Hocam net siyah kola bu sefer ya.
Buna siyah. Evet.
Net
Sarı bak
Net siyah kola
net.
sarı.
bak.
Hatta
Bunun yanında sarı
Kanka
zero amına koyayım.
gitmez.
Şizo ne düşünüyorsun Şizo?
Eser abim
Kanka ayran koyacak.
imkan dahilinde değil.
Net siyah kola, net siyah kola,
Aynen öyle, imkan yok.
Sarı kola.
net.
Siyah
Siyah.
içerisine,
Ters köşe ters
siyah.
bu arada şunu bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
köşe.
Siyah koymazsa Jrokez bana koysun amına koyayım.
Jrokez'e buradan selam.
Dur dur dur.
Bardağım var. Bunun içerisine, bu arada şunu bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Jrokez'e buradan
Ya bak Eser abim benim
Aa.
İşte.
ya.
Oha!
Bak işte ya. Ya bak Eser abim benim ya.
Ne kadar verdin lan Jrokez?
Vallahi bir şey vermedim lan. Vallahi bir şey vermedim.
Ne diyor lan?
Eser abim! Masa yüz masa.
Eser abim bana selam yollamış ya.
Hatay abi be. Let's go lan.
Masa yüz.
Let's go lan.
Yine sözleşme imzalamış.
Eser abim lan.
B B L
Hatay Hatay Eser.
Eser abim lan işte.
eser, B B L eser.
Hatay kanka, Eser kim o Hatay amına.
Ya Hatay abi lan, Hatay abi lan.
Hatay abi oğlum, Eser kim ya?
Hatay, Hatay sensin abi.
Sus bakayım ne demiş bizim hakkımızda Şizo, dur bakayım.
selamlarımı iletiyorum. Twitch yayınlarında sürekli bizim videolarımızı izliyor. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. Şimdi bunun içerisine sarı kola ekliyorum.
Eyvallah abicim, çok teşekkür. Bizde saygılar bizden.
Yes işte bu.
Sarı koydu
Oo, yanında mis gibi
Saygılar bizden.
ya.
Sarı işte.
gidecektir. Ve
Ya abi sarı kola nasıl?
Eyvallah Hatay abi, eyvallah.
<laughs>
Eyvallah Hatay abi.
Eser abicim buraya bir siyah kola giderdi ama onu söyleyelim yani sana.
bunu da arkadaşların arasına alıyorum. Bunun güzelliği dillere destan oldu.
Jrokez beraber yemek
Ve şimdi
Harbiden
yapmadınız mı lan bir gün?
en sevdiğim zamana
lan bir gün buluşmadınız böyle.
Ama bir şey değil mi? Renk uyumu.
Renk uyumu güzel.
Sarıyla renk uyumu.
Renk uyumu güzel. Renk uyumu güzel.
Geldi, tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Bakalım nasıl olmuş.
Şöyle tutuyorum, şuna bak ya. Mis gibi oldu ya.
Oha oğlum, bayağı güzel gözüküyor bu arada.
Bir tarafta patates kızartması, diğer tarafta
Hadi bak.
Oğlum onun bak sosisin jelatinini çıkarmamış, ben ayar oldum.
sosisimiz, kaşarımız, cheddar'ımız, turşumuz,
Ya kanka sosisin. Şizo ne yapıyorsun ya?
Kanka bir şey yapmadım ya. Kanka bir şey diyeceğim. Ben bu pas sosis hot dog hot dog var ya.
Ha. Evet.
Aha.
Bunların içine böyle turşu koyuyorlar ya, ben hiç sevmiyorum ya.
Ben turşulu yerim.
Ben ben de turşulu yerim.
Ben turşulu yerim.
Ben, ben turşulu yemem.
Turşulu yerim.
Turşulu yemem.
Kanka zevkler ve renkler, kimse seni yargılayamaz ama sen de bizi turşulu yiyoruz diye de yargılayamazsın yani.
Yo yargıların turşulu yan.
Yargılayamaz. Yargılayamaz.
Ee, turşulu yiyen
Ee.
Kanka bak bak Şükrü mü?
kükre.
Bak bak.
beş lira.
Geliyor.
Kükre beş lira.
beş lira.
Tamam atacağım ben sana.
Kükre beş lira.
Deniyor. Ananı sikeyim.
Oo.
Siktir.
Şizo adres atmadın bana ha. Hala adres atmadın bana.
Ne adresi lan?
Oğlum evinin adresini at, kulaklık yollayacağım.
Geğirdi amına.
Kanka dedim ya oğlum sana Kızılay, Kızılay yurt içi diye.
Jrokez sakın.
Ya Kızılay yurt dışı ne kanka, evin adresini atsana, mal mısın amına koyayım ya.
Oğlum Kızılay yurt içine göndereceğim ben. Kızılay'a gel zaman gidip alacağım Kızılay'dan.
Kanka evin adresini yolla. <laughs>
Evimin adresi olmaz.
Ya neden salak mısın oğlum sen ya?
Sakın verme Şizo. Sakın.
Aptala bak. Hadi atıyorum.
Olmaz.
Tamam.
Hmm.
soslar girince işin içerisine. Ya bunu tek başına bilmiyorum bitirebilir miyim?
beş lirasını ver lan.
Yarısını yemek lazım aslında. E şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum.
<clears throat> Şizo sen kesin var ya ill illegal bir insansın ha, değil mi? Bak bu bana bak bana böyle şey falan da vermiyor.
Kanka yer altına geliyor mu lan kargo?
Sen illegal misin lan sen yoksa?
Alakam yok. Çamaşır makinesi yeni aldım amına koyayım. Ne alaka? Çamaşır makinesi alırım la illegal bir adam.
Kanka bir şuna bak la.
Yani...
Kanka inan var ya turşular olduğu için canım o kadar çekmiyor ki.
Turşusuz düşün.
Oo.
Turşusu çok iyi.
Baksın.
Turşusu iyi olur.
Sosis inanılmaz lezzetliymiş bu arada.
Ne diyorsun ya?
Oğlum şu kaşar şuradan uzuyor ya.
Yani
Kanka çok iyi duruyor ya.
Çok iyi.
efsane bir lezzet olmuş bu ama ya.
Ekmeğe bak kanka.
Şu alttan da akıyor aslında.
Sadece ekmeği bile yerim biliyor musun?
Biraz bastırmak lazım alttan. Devam edelim.
Of. Of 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 of.
Hmm.
Of of.
Ulan kaşar da sindi.
Kanka modemi satıp geliyorum.
Tamam.
Ya, inanılmaz keyifli bir tarif bu.
Of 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 of. Of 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 of.
Buna devam edelim.
Uf.
Acıktık yine ya, değil mi Volt?
Fanta'yı sallıyor ya bir de böyle aşağı yukarı aşağı yukarı.
Çok Allah çarpsın çok acıktım.
Benim son zamanlarda yediğim en lezzetli sosis diyebilirim buna. Çok başarılı.
Ama yok o sosiste vallahi jelatin var bak.
İçim gidiyor.
Ya yok jelatin melatin, ne taktın be adam jelatine ya.
Bir karışımda
Oğlum bak beyaz gözük bak gözüküyor.
efsane gitmiş.
Sucuklu olur yani böyle kenarında.
Her ısırdığında içim gidiyor.
İçinde kötü bir şey yok zaten. Her koyduğumuz ayrı lezzetli.
Vallahi Eser abi sen bizi bitirdin ya.
Eser abi Fanta'yı niye sallıyor?
İlla dökümde yapmana
O ben o böyle o tik o büyük ihtimalle. O böyle şey yaparsın ya böyle.
Tik mi?
Bir şey.
Demlendiriyor gibi böyle.
Aynen böyle o tik olmuş o büyük ihtimalle.
gerek yok.
Ama tam bir şey anlatırken alıyor ya.
Tavada da yapabilirsin bunu. Aynı şekilde tavada çevirirsin bunu.
Bu arada o Fanta değil sarı koladır. Doğru konuş lan.
Pardon. Pardon Eser abim.
Arkadaşlar, Deniz beni kenarda bekliyor. Bir kısmını da bırakmam gerekecek ona. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bir tane daha yiyeyim.
Abi.
Bak.
Hmm. Çok iyi.
Şizo ne yiyorsun?
Kola çekirdek yapıyor amına koyayım.
Yok, boş kilo yiyorum.
Boş.
Boş külah.
Günah mı?
Kilo.
Niye?
Ah bab.
Kanka geçen dondurma almıştım.
Tamam.
Onun yanında da külah almıştım.
Tamam.
O külahlar kalmıştı, dondurma yedim.
Tamam.
Ondan sonra külahları şimdi boş boş yiyorum akşam yemeği niyetine.
Ah be abi.
Ah bab.
Abi abi. <laughs> Allah kanka.
Her gün
Lan söyle lan kardeşinden bir kendine beş yüz gram dondurma söyle lan.
Yok lan kanka.
Ah be abi.
on liralık yeter oğlum.
<laughs>
<laughs> Abi diyorum on liralık doldursana diyorum amına.
mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese
Ah be abi.
afiyet olsun.
Abi abi.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Şu zilleri açar mısın Jrokez?